2021 yılından beri neredeyse 4 yıla yakındır Valorant oynuyorum. 2 aydır da düzenli olarak Valorant içerikleri üretmeye başladım. Normalde eleştiri videosu yapmak pek benim tarzım değil ama artık bazı şeyleri konuşmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Bu videoda size Valorant'ın aslında her yönden nasıl adaletsiz bir oyun olduğundan bahsedeceğim ki eminim Valorant oynayanların çoğu da bana katılacaktır. Ha bunlar yok onun daha pahalı klavyesi var, yok onun monitörü 360 Hz falan gibi saçma kıyaslamalar olmayacak. O her FPS oyununda olan bir durum. Ben bu videoda Valorant'ı diğer oyunlardan ayıran adaletsizliğinden bahsedeceğim. Hazırsanız oyunun en saçma özelliğiyle başlayalım. Öncelikle hepinizin bildiği üzere oyunda ilk mermi isabetsizliği diye bir saçmalık var ki oyunu tasarlarken hangi mühendisin aklına böyle bir özellik eklemek geldi inanın düşünmek bile istemiyorum. Diyelim ki siz mükemmel bir oyuncusunuz ve attığınız her mermi kafa hizasında ve rakibe direkt olarak HS gidecek şekilde. Bu şekilde mükemmel bir oyuncu olup herkese vurmanız gerekir değil mi? Fakat Valorant'ta öyle değil. Her şeyi mükemmel yapsanız dahi, cross'un rakibin kafasında olduğundan emin olsanız bile merminizin gitmesi için dua etmeniz gerek. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Benim cross'um tam olarak botun kafasında değil mi? Ve mouse'umu hiç hareket ettirmeden aralıklarla sıktığım zaman mermi bazen sağına, bazen soluna, bazen botun tam kafasına, bazen bambaşka yerlere gidebiliyor. Tamamen şans işi yani. Bunu size şöyle daha rahat bir şekilde gösterebilirim. Tam bunu göstermeye çalıştığım anda iki kere mermi sıktığım yere gitmedi fark ettiyseniz. Tekrardan mouse'umu hareket ettirmeden ateş ediyorum ve maalesef ki sonuç böyle. Yani bu da demek oluyor ki normal şartlarda iyi oyuncunun kötü oyuncuyu vurması gerekirken Valorant'ta şansı yaver gidenin mermileri hedefi buluyor. Gelelim şimdi ajanların adaletsizliğine. Bir rekabetçi maça girdiniz ve daha ekranınız gelmeden takımınızdan birisi Jett, birisi de Reyna kilitledi. Sizde sorun yok, ben takım oyunu oynarım deyip Killjoy'u aldınız. B'ye setup'ınızı kurduktan sonra Jett'iniz öldü ve tüm çatışma A'da dönmeye başladı. B'yi bırakamazsınız çünkü fake atıyor olabilirler veya tekrar B'ye dönebilirler. O yüzden siz de round'un sonuna geldiğini anladığınızda oyun A bitecek deyip rotate atmaya başladınız.
Spike yerleştirildi.
Siz rotate atana kadar bütün takım öldü ve karşı takımda ise Jett'le Sova kaldı. Plant aldılar diyelim. Siz de Heaven'dan ilerliyorsunuz. Böyle bir durumda karşı Jett'te operatör var ve size main'den cross koymuş diyelim. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Eğer Jett vuruşunu kaçırmazsa yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Çünkü ne onun görüşünü engelleyecek bir smoke'unuz ne de onun geri kaçmasını sağlayacak bir flash'ınız var. Ama eğer siz o pozisyonda Killjoy değil de Omen olsaydınız main'i smokelayıp 1v1 fight atabilme şansı bulabilirdiniz. Veya Reyna olsaydınız flash kullanarak Jett'in geri çekilmesini sağlayıp Sova ile 1v1 fight attıktan sonra Jett'le yine tekrardan fight atabilirdiniz. Ama siz tüm yeteneklerinizi adamlar B gelir umuduyla B'ye kullandığınız için eğer A'da oynayan oyuncular iyi oynamadıysa maalesef ki round'u kazanma ihtimaliniz çok düşük. Yani demem o ki takımınızdaki entry iyi oynamıyorsa, site girmiyorsa, en azından site girmeye çalışmıyorsa Sizin support oynayarak gerçekten o maçı kazanmanız için çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bu yüzden de artık insanlar maçı kaybedeceksem de kazanacaksam da bunun sebebi ben olayım diyerekten instalock atmaya başlıyorlar. Ki bu da oyuna takıma destek sağlamak isteyip Smoker, Sentinel veya öncü oynamak isteyen kişiler için adaletsiz ve oynanılamaz bir hale getiriyor. Bu aslında bir kıyaslama videosu değil ama Valorant'ın en yakın rakibi olan CS'yi ele alırsak CS'de herkes aynı miktarda flash, smoke veya yanıcı alabiliyor. Ki bu da bütün oyunculara adaletli ve eşit bir şekilde fight atma imkanı sunuyor. Saldırı tarafını ele alalım. Aim'iniz bugün pek iyi değil, heal falan atarım diyerekten takıma destek olması için Sage aldınız. Oyuna başladığınızda A main'i çıktınız ve karşınızda Chamber'la 1v1 fight atma imkanı buldunuz. Pek gününüzde olmadığınız için ilk 2-3 mermiyi kaçırdınız ve tesadüftür ki karşı Chamber'da sizi vuramadı. Şu ana kadar her şey normal değil mi? Sonra siz fight atmaya devam ederken tak, Chamber bir anda yok. Acaba kutunun üstüne mi TP attı, short'a mı gitti, elektrikten beni mi kesiyor falan diye düşünürken kafanızda bin bir türlü senaryolar dönmeye başladı bile. Ama oyunun Sage'le size verdiği imkanlar ne? Slow atmak.
Sage heal at.
Abi bir de bu var, evet. Bir diğer mevzu ise oyundaki silahlar. Valorant'ta en çok kullanılan iki silah Vandal ve Phantom. Ama benim konuşacağım şeyler bu silahlar hakkında değil. O iki Neyse. Diyelim ki 4100 krediniz var ve tam armorla beraber Vandal aldınız. Ama karşınıza sadece 1100 kredi harcamış ve Stinger almış biri böyle geliyor. Nasıl vurabilirsin ki? Veya site girmeye çalışırken site'ı tutan <laughs> böyle birileri var. Bununla nasıl başa çıkabilirsin ki? Sen iki tane mermi atana kadar adam sana 10 mermi atıyor ve silah hiç sekmeden nereye sıkarsa oraya gidiyor. Yani kısacası demem o ki sen ne kadar aim çalışırsan çalış, adam vurmak için çabalasan da ya şansının yaver gitmesi lazım ya da...
Anne oğlun başaracak, radyo olacak. Opti burada piyasayı uçuracak. Özgün içeriğin tam adresi. Geldi işte YouTube'un tek varisi.